Merhaba. Bugün birazcık daha araç özellikleri, sürüş deneyimden ziyade elektrikli araçları kimler tercih etmeli, kimler tercih etmemeli, elektrikli araçların avantajları, dezavantajları, elektrikli araç alma e, düşüncesinde olup tam karar veremeyenlerin bu noktada düşüncelerini birazcık daha netleştirmek için e, kendi tecrübelerimizden bir bilgi paylaşımı yapmaya çalışacağım. Elektrikli araçlar biliyorsunuz artık çok fazla araç severlerin gündeminde. Alsak mı almasak mı, menzili yeterli mi değil mi? Sürekli olarak bunlar kişilerin kafalarında soru işareti oluşturuyorlar. Elektrikli araç alanların genelde çoğu memnun gördüğüm kadarıyla. Ama daha çok menzil ve şarj etme operasyonu, şarj etme süreçlerinin uzunluğu nedeniyle bazı şikayet edenler de olabiliyor. Şimdi ben elektrikli araç niçin almamalı bir kişi? Onu aslında kendi düşüncelerimle belirtmeye çalışacağım. Yoksa onun dışında bence elektrikli araçlar gerçekten çok keyifli, ekonomik, konforlu, sessiz, gerçekten çok güzel e, kullanıcılara faydaları var. Şimdi bir elektrikli araç alma düşünceniz varsa bence bunun için en önemli birkaç kriter var. Birincisi yaşadığınız şehir. Bu yaşadığınız şehir aslında birkaç noktadan önemli. Bunlardan birincisi iklim. Eğer yaşadığınız şehir iklim olarak soğuk bir şehirse, yani Türkiye şartlarında işte Doğu Anadolu'da kışın zor geçtiği Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır ya da yine soğuk geçen bazı illerimiz, uzun kış ayları olan illerimizde yaşıyorsanız elektrikli araç almada gerçekten bir defa daha düşünmeniz gerekmekte. Niçin? Çünkü elektrikli araçlar gerçekten soğuğu sevmiyorlar. Yani sıcakla çok araları kötü diyemem. Çöl sıcağı olmadıktan sonra öyle bir sıcak zaten Türkiye'de yok. En fazla klima dolayısıyla bir menzil düşüşü olur kullanımı. Ama soğuk gerçekten elektrikli araçların hiç sevmediği bir iklim şartı. Birkaç noktadan kötü. Birincisi menzili çok fazla düşürüyor. İster ısı pompası olsun ister olmasın. Soğuk bir iklimde gerçekten o havanın soğukluğuyla bataryaların e, tüketimi artıyor. Bunun üzerine tabii ısınma ihtiyacınız için ekstra ısıtmaları açtığınızda batarya tüketimi daha da artıyor. Bununla alakalı bir videom da var. Orada işte iki derece ile on yedi derece arasındaki e, tüketim farkını klima kullansanız da kullanmasanız da görebilirsiniz. Bu noktada işte size altı yüz kilometre Şehir içi menzili olan bir araç dediğiniz aslında gerçekte çok dikkat etmeyip normal kullandığınızda dört yüz elli kilometrelerde bir menzil yapıyorsa hava şartlarıyla bu yarı yarıya azalıp yani iki yüz elli üç yüz aralığına kadar düşme ihtimali çok yüksek. Eğer işte ülkemizi yine düşünürsek Antalya, işte Akdeniz bölgesi diyelim, Ege bölgesi, hatta Marmara bölgesi gibi böyle daha ılıman, kışların böyle aşırı soğuk geçmediği yerlerde özellikle Ege ve Akdeniz'de elektrikli araçlar gerçekten çok iyi performans sergiliyorlar. İşte bizim gruplarımızda konuşulduğunda Antalya'da, Ege'de işte ben şu an on beş on altı kilowatt yakıyorum, bu mevsimde on beş on altı kilowatt yakıyorum derken daha soğuk yerlerde bu yirmi beş hatta otuz kilowattlara kadar arkadaşların yakıtları artabiliyor. Ee, bu, bu nedenle kış şartlarında yaşanılan bir şehirde özellikle, e, o şehirde yaşayanların kullanıcı yorumlarını mutlaka dikkate alınız. Yani size Antalya'da bir kullanıcı menzille alakalı çok güzel yorumlar yaparken, e, Erzurum'da kullanan bir araç kullanıcısı ise menzilin çok yetersiz olduğunu söyleyebilir. Bu nedenle bunu göze alarak, eğer çok soğuk bir iklimde yaşıyorsanız bunu göze alarak aracı tercih etmenizde fayda var. Soğuğun bir diğer etkisi de şarj hızını da çok fazla etkiliyor. Yani soğuk bir havada şarj hızı gerçekten düşüyor. Ee, yani normalde yüz yüz yirmi kilowattlarla işte Torres için konuşursak şarj ederken bu elli altmış kilowattlara kadar düştüğü gözüküyor. Gerek pilin ısınması, gerek işte belki şarj cihazının da o, e, şarj aletinin de soğuktan etkilenmesi nedeniyle ciddi manada düşüyor. Bu da gerçekten, e, hem uzun yolculuklarda hem işte sürekli yaşadığınız yerde eğer bir şarj imkanınız yoksa evden size çok ciddi bir, e, soğukta havada da düşününce dışarıda şarj etmek eziyete dönüşebilir. Bunlar önemli kriterler soğuklar için. Yine soğuk memleketlerde yaşayanlar için batarya tercihi de bence önemli. Yani, e, N M C dediğimiz bataryalar daha yüksek, e, akım gücüne sahip olduğu için hem soğuktan etkilenme hem de şarj hızlarında daha yüksek olma gibi sonuçları olabiliyor. Tabii yirmi seksen kullanımında göze alarak bunu söylemek lazım. L F P bataryalar, e, çok güvenli, çok dayanıklı. Bu noktalarda çok gerçekten sıfır yüz şarjında herhangi bir sorun yok. Hatta yüzde yüz şarj edilmesi tavsiye dahi ediliyor. Hep yüzde seksen değil, ara sıra yüzde yüz yapsanız daha da iyi oluyor deniyor. Ama işte bu soğuklarda da hem şarj hızı, e, hem de verimliliği olumsuz etkileniyor N M C bataryalara göre. O yüzden yine soğuk, e, şehirlerde yaşayanlar mutlaka alacaklarsa da batarya tercihlerini de göze almalarında fayda var.
Yani ikinci önemli nokta iklimden sonra bence bir elektrikli araç için e, şarj imkanı, işte yine o şehirle alakalı. Yani evden şarj imkanınız var mı? Gerçekten evden şarj imkanı olması çok büyük bir avantaj. Niçin? Ekonomik olarak çok büyük bir avantaj. Hani en ucuz deseniz bile dışarıdan şarjın üç kat, dört kat pahalıya şarj ediyorsunuz evden şarja göre. İkincisi, sürekli dışarıda bir şekilde arabayı şarj etmek için işte yarım saat, bir saat işte şarja koy, bir yere gideyim, şarja takayım gibi derdiniz olmuyor. Hele müstakil bir eviniz varsa akşam arabayı park ettikten sonra ufak bir e, kablo operasyonuyla şarjı takıp sabahleyin fullenmiş olarak arabanızı alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Yine yaşadığınız şehirde apartmanda mı yaşıyorsunuz, sitede mi yaşıyorsunuz? Dediğim gibi e, aracınız sokakta mı duruyor yoksa bir sitede güvenli bir alanda mı duruyor? Bunlar da bence önemli. Çünkü e, aracı şarj etmek gerçekten bu işin püf noktalarından biri. Eğer aracınızı kolay ve ucuz şarj ediyorsanız elektrikli araçta inanın e, ulaşımın en, yani bir aracın en e, ucuz şeyi yakıtı oluyor. Yani bir otoparka gidiyorsunuz, yüz lira veriyorsunuz diyelim. Siz yüz liraya neredeyse bataryanın yarısını dolduruyorsunuz yani. Ya da yüz elli lira veriyorsanız atıyorum işte yine full bir bataryayı baştan sona doldurup yüzde yüze, yüz elli liraya, iki yüz liraya getiriyorsunuz. O yüzden bir yere gitmek bir ulaşım vasıtası olmaktan araç gerçekten toplu vasıtadan bile daha ucuz hale gelmiş oluyor evden şarjda. Tabii bir beş bin kilowatt saat hikayesi var. O birazcık daha bu maliyetleri artıracak gözüküyor. Yine yaşadığınız şehir metropol mü, işte büyük şehir mi, İstanbul, Ankara, İzmir gibi, yoksa birazcık daha küçük bir şehir mi? Bunlar da bence önemli. Eğer İstanbul gibi böyle büyük şehirlerde, dur kalk trafiğin çok olduğu şehirlerde yaşıyorsanız gerçekten araç kullanmak ekonomik olarak da çok ciddi külfetler getiriyor. İstediğiniz kadar e, maddi durumunuz iyi olsun. Yani sürekli yakıt aldığınız için onun bir psikolojik baskısı herkeste az ya da çok oluyor. Benim gözlemlerim bu şekilde. Bu nedenle e, ekonomik sürüş o yönden gerçekten büyük şehirlerde çok fazla e, elektrikli araç kullanıcılarını öne geçiriyor diyebilirim. Tabii evden şarj imkanıyla. Yine büyük şehirlere göre çok uygun oluyor e, elektrikli araç kullanımı. Çünkü gerçekten sessiz, konforlu. Bu nedenle de çok avantajlı. Bence diğer bir önemli neden, yani diyelim ki müstakil evde yaşıyorsunuz. Olabilir.
Ee, işte güzel bir iklimli olan, daha çok ılıman havanın olduğu bir yerde yaşıyorsunuz ama yaşam şekliniz de bence çok önemli. Eğer sürekli uzun yol yapıyorsanız, saatiniz belli değilse, işte bir bakıyorsanız işte akşam sekiz, dokuz, on geceliğin yola çıktınız, sabah geldiniz, yani sürekli uzun yol yaptınız. Böyle çok düzensiz ve hareketli bir hayatınız varsa ve çok uzun yol yapıyorsanız bu şarj etme işi belli bir noktadan sonra sizi sıkabilir. Bu nedenle daha düzenli, daha saatleri belli, güzergahı belli. Yani olağanüstü durumlar tabii herkesin başına gelir ama genel şartlar olarak düzenli yaşayan kişilere elektrikli arabalar çok daha e, uygun. Diğer türlü gerçekten sürekli bir şarj etme, şarjım bitti, ne kadar menzilim kaldı, şurada yarım saat durayım, bir saat durayım. Yani bu sürekli göz alınacak bir şey değil. Belli bir süre sonra kişiyi sıkmaya başlar. Ve gerçekten çok uzun yol yapıyorsanız da bu yol süreleriniz de sizin uzatacaktır. Zaman olarak ekstradan külfet getirecektir. Bu nedenle böyle çok uzun yol yapanlar için şu anki elektrikli araçların menzilleri henüz yeterli değil. Herkesin dediği işte bir bin kilometreleri görelim hikayesi bence böyle uzun yolu çok fazla yapanlar için geçerli. Ama işte dört yüz beş yüz kilometre bir menzil yapabiliyorsanız ve dediğimiz gibi kendi evinizde şarj edebiliyorsanız veya şarj etmek sizin için çok büyük bir problem değilse bu menzillerle de çok rahat bir şekilde çok konforlu, ekonomik, sessiz, temiz bir araca sahip olursunuz. Bu şartlar bence gerçekten bir elektrikli araç alma arafesinde olanların, karar veremeyenler için en önemli kriterler. Bunlar için de en önemlisi ne derseniz bence yaşam şekli. Sonra evden şarj imkanı. Tabii bu sadece ekonomik olarak değil, aslında bir konfor da sağlıyor. Üçüncü olarak da yaşadığınız şehir. Yaşadığınız şehrin elektrikli araçlara uygunluğu. Bu üç şart bence çok önemli. Bunun yanında çevre şartları da var bence elektrikli araç almak için. Birincisi maliyet, tamam yakıttan uygun ama bakım maliyetleri de gerçekten çok uygun. Yani bu özellikle ilk belki kırk elli bin kilometrede çok fazla hissetmezsiniz. Hani orada da diyelim işte normal bakımları on bin liraya yapıyorsanız elektrikli araçlar için bin iki bin T L gibi bakımlarla e, bunu karşılarsınız. Ama araç kilometre yaptıkça bakım masrafları malum artıyor. İşte bir benzinli aracın yok turbosu bozuldu, yok enjektörleri bozuldu.
Yok ısıtması gitti, bujileri gitti vesaire. Yani çok fazla parça olduğu için zaman içerisinde yıprandıkça çok fazla bakım maliyeti oluyor. Ağır bakımlar, zincir değişimleri işte vesaire vesaire. Ya bunların hepsini bir araya koyduğunuzda belki yüz bin kilometre sonunda yakıt ve bakım masraflarını vurduğunuzda şöyle diyelim, on bin kilometrede evden şarj ediyorsanız yaklaşık e, normal bir aracın en kötü onda bir demeseniz bile sekizde bir fiyatına yakıttan tasarruf sağlıyorsunuz. Yani bu da şu demek. Yani benim bir önceki aracım Tiggo sekiz Pro'ydu. Hani bu işte şu an gördüğünüz gibi İstanbul trafiğinde yokuş, iniş, kalkış, dur, kalk on litrenin altına düşme imkanı sıfırdı. on bir on iki litreleri çok rahat bulabiliyordu. E bugünkü fiyatla baktığınızda kilometresi beş liraya geliyor. Ben evden şarj ettiğimde kilovatı üç T L bile olsa en fazla yakacağı elli kuruş. Yani bu da on katı fark demek. on bin kilometrede de bu yaklaşık elli bin lira, kırk beş bin lira kişiye yakıttan sadece tasarruf sağlaması demek. Doğru hesapladık mı diye bir daha düşünüyorum. Yani şu an elli liradan deseniz on litre beş yüz lira, on bin litre elli bin lira. Yani evden şarj ettiğinizde bu beş bin lira en fazla mal olur. kırk beş bin lira on bin kilometrede yakıttan kazanıyorsunuz. Hadi yılda yirmi bin kilometre yaptınız, doksan bin lira kazandınız. E bunun üzerine yirmi bin kilometrede en az bir iki bakımdan on on beş bin lira kazandınız, yüz bin lira. Yani yirmi bin liraya yüz bin lira kazanıyorsunuz. yirmi bin kilometrede yüz bin lira kazanıyorsunuz. Cebinizde kalıyor. Üzerine aslında bakım masrafları gittikçe diğer tarafta artıyor ve bu beş sene sonunda size rahat bir beş yüz bin lira civarında maliyet avantajı sağlıyor. Bu da gerçekten büyük bir rakam. Yani beş senede beş yüz bin lira az harcama yapıyorsunuz araca, yakıt ve bakım için. yüz bin kilometre hesabıyla yaptım. yirmi bin kilometre yıllıktan. Yani bu küçümsenecek bir rakam değil. Siz yakıta ve bakıma vereceğiniz bir parayla çok rahat yolda ailenizle yemek yer, çok daha güzel vakitler geçirebilirsiniz. Bir diğer konu çevre. Her ne kadar ülkemizde bu önemli gözükmese de aslında iklim şartlarının bozukluğu, dünyanın geldiği nokta aslında çok da e, iç açıcı değil. Zamanla bunun da e, her geçen gün daha kötüye gittiğini düşünüyoruz, görüyoruz. Şimdi baktığınızda evet, yani elektrikli araçlar, hani elektrik hiç mi kirli değil? Hiç mi işte kömürden üretilmiyor? Evet, üretiliyor. Bataryalar doğayı kirletmiyor mu? Evet, kirletiyor. Ama bu da yine araştırmalarda gözüküyor.
Sıfır bir elektrikli araç üretildiğinde işte yandaki gördüğünüz bir içten yanmalı araca göre gerçekten çok kirli ama hiç kullanılmadığı. Kullanıma başladıktan birkaç ay içerisinde dışarıya hiçbir egzoz salınımı yapmadığı için, her ne kadar ülkemizde sürekli artsa da temiz enerji, işte doğalgazı da katsanız buna olabilir. İşte rüzgar, güneş, atom vesaire gibi doğayı kirletmeyen doğrudan enerjilerle birlikte düşününce yani üç beş ay içerisinde ciddi manada e, çevre temizliğinde öne geçiyor. İçten yanmalıya göre üç beş ayda daha öne geçiyor. Ve bugün gelinen noktada artık bataryaların da geri dönüşümü sağlanıyor. Hani siz bataryayı kullandığınız çöpe atmayacaksınız. Tekrar e, batarya olarak da dönüşecek. Bu nedenle hepsini bir araya koyduğunuzda elektrikli aracın bir içten, içten yanmalı araca göre çevre temizliği noktasında yani kıyas götürmez bir üstünlüğü var. Bu da bence oldukça önemli. Her ne kadar biz çevreyi arkada görsek de, önce ekonomi, önce işte farklı şeyleri görsek de Avrupa'da vesaire elektrikli araçların aslında en çok yaygınlaşma nedeni çevreden olduğunu biliyoruz. Şimdi bunlar aslında etmenler. Bir de elektrikli araçlarla alakalı negatif algılar var. Bunlar da kişilerin kafalarını çok karıştırıyor. Bu noktalarda da birkaç tane yorum yapmak istiyorum. Bunlardan birincisi güvenlik. İşte elektrikli araçlar kaza anında yanar mı, patlar mı? İşte şarj olurken yanan arabalar gibi böyle e, haberlerde çıkıyor. Evet, elektrikli araçlarda da yanma, kaza anında risk var. Sonuçta bu da bir batarya. Yani bu da bir yanıcı madde, patlayıcı madde. Ama içten yanmalı araçlarında içinde su yok. Onlarda da bir yanıcı madde var, petrol. Ve burada da e, ciddi manada yanma olayları var. E, eğer çok güvenlik noktasında bir tereddüdünüz varsa L F P batarya dediğimiz, işte Torres'te var, B Y D kullanıyor, e, Tesla'nın standart range'inde olan L F P bataryalar bu noktada çok daha güvenli, hatta benzinli araçlardan da çok daha güvenli. Yani bu araçlara nispeten bir L F P bataryanın kaza anında yanma, patlama, çok ciddi manada ısı verme gibi şeyleri olmuyor. En fazla duman çıkarma, belki çok küçük bir yanma olur mu bilmiyorum açıkçası. Böyle bir örneğini de şu ana kadar görmedim. Arkadaşlar arasında da konuşmalarda da örneğini gören kimse görmedik. Ama diğer N M C bataryalar bu noktada evet avantajları var ama dezavantaj olarak da daha yanıcı, patlayıcı bir batarya türü. Güvenlik kaygınız üst düzeydeyse batarya tercihinizi de L F P'den yana kullanabilirsiniz.
Bir diğer nokta, evet, elektrikli araçlarda da yanma haberleri var ama şöyle son bir haftada baktığımda normal içten yanmalı araçların kaza anında yanması vesairesiyle alakalı beş altı tane haber rahat gördüm, hiç abartısız. Hatta bir araçta dört kişi yanarak vefat etti. Şimdi düşününce evet, elektrikli araçlar yanıyor, e, benzinli araçlar yanmıyor mu? Yanıyor ama haber olmuyor. Ya da birileri bunu çok öne çıkarmıyor. Elektrikli araçlar e, üzerine bir algı operasyonu olduğu bu noktada açık gözüküyor. Hele Türkiye için L P G'li araçlar hakkında kimsenin bir şey demediği bir ülkede elektrikli araçların güvensizliğinden bahsetmek gerçekten çok da adil bir yaklaşım değil. Eğer ilk eleştirilecek şey varsa Türkiye'de L P G'li araçların eleştirilmesi lazım. Aslında güvenlik konusu bence biraz algısal bir konu. Özellikle L F P bataryalar belki de yani lastik tekerlekli araçlar içerisindeki en güvenli belki de araçlar olabilirler güvenlik açısından. Bir diğer konu ikinci elde araçların değer kaybetmesi. Bu da e, araç sahiplerinin en çok düşündüren konulardan biri oluyor. Yani evet, ikinci elde şu an gözüken özellikle bazı araçlar çok fazla değer kaybediyorlar. Ee, ve ileride de şöyle bir algı var. İşte bataryalar sürekli, aslında bu da bir şey, teknolojinin ilerlemesi. Bataryalar ilerleyecek. İşte bugünkü elektrikli araçların menzilleri çok düşük kalacak ve değerleri çok düşecek. İşte bin bin beş yüz kilometrelik menzilli araçlar varken kim beş yüz kilometre menzilli araç alabilir, alır vesaire gibi düşünceler var. Bunlar da fiyatlarını düşüreceğini söyleniyor. E doğru söyleniyor bence de. Yani bin bin beş yüz kilometre elektrikli araç olan bir yerde beş yüz kilometrelik bir menzilli aracın fiyatının düşmesinden doğal bir şey yok. Ama şöyle bir şey de atlanıyor. Ee, bin bin beş yüz kilometre menzili olan elektrikli araçlar varken bugün on litre yakan, yani beş yüz kilometre Tiggo sekiz Pro'nun da menzili beş yüz kilometre vesaireydi. Yani o seviyede bir e, içten yanmalı aracı da kim bugünkü fiyatları da para verecek? Onlar da aslında değerleri çok ciddi manada azalacak. Yani elektrikli araçların menzilinin uzaması sadece şu anki menzili düşük araçları değil, tüm mevcuttaki içten yanmalı araçların da bence değerini çok ciddi manada düşürecek. Çünkü bu menzillerde ciddi manada talep elektrikli araçlara kayacaktır doğal olarak. Böyle düşününce evet, ileriye yönelik beklemenin çok bir avantajı yok ama şu an bir elektrikli araç aldığınızda özellikle yüz yüz elli bin kilometre sonrası Türkiye'deki bazı algılar nedeniyle de ikinci elde satışta bazı zorluklar olabilir.
Burada da işte Torres gibi bazı araçlar gerçekten avantajlı. Niye? bir milyon kilometre garanti vermiş. on yıl garanti vermiş. Yani siz yüz bin kilometre yapsanız da bir milyon kilometre garantisi olan bir araç için hani gidip de ikinci elde ya bu aracın batarya garantisi bitiyor gibi bir enstrüman doğrudan düşmüş oluyor. İkinci elde de bu noktada e, Torres'in gerçekten büyük bir avantajı var. Bu da önemli bir e, algısal konu. Şimdi tüm bunları bir araya getirdiğimizde şöyle toparlamak istersek, çok da uzatmak istemiyorum. Eğer yaşadığınız yer ılıman bir iklime sahipse ya da çok öyle demeyelim, aşırı derecede soğuk, kar, buz hiç eksik olmayan bir yer değilse, hep soğuk bir mevsimde değilseniz ve gerçekten evden şarj etme imkanınız yoksa, çok fazla e, dışarıda çok uzun yollar yapıyorsanız, yani sürekli uzun yol yapıyorsanız, işte haftada bir iki defa Ankara, İzmir gidiyorsanız, işte sürekli böyle şehirler arası yollar yapıyorsanız, şu anki menzillerle çok fazla şarj etme, bu şarjı da dışarıda yapıyorsanız zaten bir ekonomisi de ciddi manada düşüyor ve sürekli böyle menzil, düşük menzille planlı bir şekilde sürekli bir telaş içerisinde olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu nedenle bence böyle bir kişi için şu an elektrikli almak, elektrikli araç almak çok da mantıklı gelmiyor. Ama onun dışında özellikle iki arabanız varsa birisinin bence kesinlikle elektrikli olmasında büyük avantaj var. İkincisi, evden şarj etme imkanınız varsa ve gerçekten e, büyük şehirde sürekli trafik içerisindeyseniz yani çok büyük bir maliyet avantajı var. Dedim işte yüz bin kilometre beş, beş senede beş yüz bin lira civarında bir avantaj. Bu çok büyük bir, yani çok büyük bir tutar. Hani her tarafından bataryayı çöpe atsanız ne olur? beş yüz bin lira zaten size kalmış oluyor. Gerçekten bu önemli bir avantaj. Yani tüm bunlar bir araya getirildiğinde elektrikli araç almaması gerekenleri böyle özetleyebilirim. Onun dışında elektrikli araç almış birisinin de artık içten yanmalı bir araca geçme ihtimalinin çok çok düşük olduğunu görüyorum. Çünkü gerçekten sessiz, ekonomik ve konforlu araçlar. Bunu eğer premium bir araç sahibi değilseniz, işte çok üst segment E sınıfı mesela Mercedes, Audi A altılar, A dörtler, A beşler neyse, B M W'nin beş serisi gibi premium araçlarınız yoksa, gerçekten böyle kaliteli bir aracınız yoksa, orta sınıf, C sınıfı, D sınıfı nispeten bugünkü fiyat bandı işte bir buçuk iki, iki buçuk civarında olan araçlar içerisinde bir elektrikli araçtan içten yanmalı araca geçtiğinizde artık size içten yanmalı araç gerçekten çok e, tuhaf geliyor.
Bunu anca yaşayarak anlayabilirsiniz. Ee, kullandıkça diğer araçların aslında ses, gürültü, çevre kirliliği, yakıt her yönden ekside kaldığını rahatlıkla görüyoruz. Bu nedenle elektrikli araç kullanımının artmasını hem tüketiciler için hem çevre için faydalı olacağına inanıyoruz. Fikirlerimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah sizin, sizin de düşüncelerinize netlik kazandırmasına bir faydası olur. İyi günler diliyorum.